Merhaba. Işıklar söndüğünde ne yaparız? Şöyle bir an durup şalteri kontrol eder, sonra da geri gelmesini bekleriz, değil mi? Peki ya hiç gelmezse? İşte bugün medeniyetin kurduğu o en büyük makine, yani elektrik şebekesi, tamamen çöktüğünde onu tekrar hayata döndürmenin o inanılmaz hikayesine dalıyoruz. Şöyle bir düşünelim. Gezegendeki en büyük, en karmaşık makine, yani bütün bir elektrik şebekesi bir anda tamamen sustuğunda onu tekrar başlatmak için ne gerekir? Ama gerçekten sıfırdan başlatmak için? Bu sorunun cevabını bulmak için tarihte bizi bu kabus senaryosuyla ilk kez yüzleştiren o büyük olaya gitmemiz gerekiyor. bin dokuz yüz altmış beşteki o meşhur Kuzeydoğu kesintisine. Tarih dokuz Kasım bin dokuz yüz altmış beş. Hava dondurucu soğuk, insanlar evlerinde ısınmak için elektriğe sonuna kadar yükleniyor, şebeke resmen sınırlarında çalışıyor. Tam da böyle bir akşam ve sonra tık, bir anda tam otuz milyon insan elektriksiz kalıyor. Amerika'nın bütün kuzeydoğusu, Kanada'nın bir bölümü zifiri karanlığa gömülüyor. Peki böylesine devasa bir çöküşün sebebi neydi dersiniz? İşte işin inanılmaz kısmı da bu. Her şey yanlış ayarlanmış küçücük tek bir röleyle başladı. Bu röle kilit bir hattaki şalteri attırdı ve sonrası tam bir domino etkisi. Bütün sistem kartondan bir ev gibi yıkıldı. İşte o olay bize şunu öğretti. Elektrik şebekesi biraz iskambil kağıdından yapılmış bir kuleye benziyor. Hani dayanıksız olduğundan değil, hayır. Ama bir kez yıkıldı mı onu yerden tek tek her bir kartı sabırla ve dikkatlice yerleştirerek yeniden kurmak zorundasınız. Ve bu yeniden inşa sürecinin tam kalbinde ilk başta kulağa çok garip gelen bir paradoks yatıyor. Güç üretmek için güce ihtiyacınız var. Kulağa biraz saçma geliyor değil mi? Yani kocaman bir kömür santrali ya da bir nükleer santral nasıl olur da kendi kendine şöyle bir düğmeye basıp çalışamaz? İşte bu sorunun cevabı sıfırdan başlatma ya da bilinen adıyla black start denen inanılmaz derecede karmaşık bir süreçte saklı. Olay tam olarak şu: zifiri karanlıkta kalmış bir santrali dışarıdan hiçbir yardım almadan kendi imkanlarıyla tekrar ayağa kaldırma sanatı. Ve inanın bana bu sandığımızdan çok ama çok daha zor. Çünkü o devasa santraller aslında kendileri de birer elektrik canavarı. Düşünün, çalışabilmek için dev endüstriyel fanlara, kompresörlere, sayısız bilgisayara ve kontrol sistemine ihtiyaçları var. Ve tabii pompalara. O kadar çok pompaya ki. Yakıt pompaları, soğutma suyu pompaları, yağlama pompaları. Ama en şaşırtıcısı ne biliyor musunuz? Jeneratörlerin ta kendisi bile çalışmak için elektriğe muhtaç. Şöyle anlatayım.
Bir jeneratörün içindeki o devasa elektromıknatısın manyetik bir alan yaratabilmesi için ona dışarıdan elektrik vermeniz gerekir. Bu işleme uyartım deniyor. Eğer bu ilk uyartım akımı olmazsa o jeneratör devasa boş boş dönen bir metal yığınından ibarettir. Kısacası elektrik falan üretemez. Peki, madem güç olmadan güç üretemiyoruz, bu kısır döngüyü nasıl kıracağız? İşte tam bu noktada sahneye özel birimler çıkıyor. Yani bu uyuyan devleri uyandıracak o ilk kıvılcımı çakacak olan kahramanlar. Mesela hidroelektrik santralleri bu özel sıfırdan başlatma ünitelerinden biridir. Onlar dışarıdan bir güce ihtiyaç duymazlar. Kendi bataryalarıyla ya da küçük dizel jeneratörleriyle ilk hareketi verebilirler. Tek ihtiyaçları su kapaklarını açacak ve o ilk uyartım akımını sağlayacak küçücük bir enerji. Bu ilk kıvılcım çakıldığı anda ortaya çıkan o ilk enerji, marş yolu denilen izole bir hat üzerinden uyuyan o dev santrale gönderilir. Bu hattı aküsü bitmiş bir arabayı çalıştırmak için kullandığımız takviye kablosu gibi düşünün. İşte o kablodan geçen akım dev santralin ilk kalp atışıdır. Tabii süreci hızlandırmak için operatörler şebekenin farklı yerlerinde aynı anda birden fazla böyle ada yaratırlar. Kendi kendine yeten küçük enerji cepleri gibi. Ama bu da bizi bir sonraki inanılmaz hassas bir zorluğa getiriyor. Bu adaları birbirine bağlamak. Biz buna senkronizasyon dansı diyoruz. Bir an için gözünüzde canlandırın. İki ayrı elektrik adası var. Her biri kendi ritminde, yani kendi frekansında ve kendi fazında titreşiyor. Eğer bu ikisini, ritimlerini yani o kalp atışları mükemmel bir şekilde aynı anda değilken birleştirmeye kalkarsanız sonuç felaket olur. Milyonlarca dolarlık ekipmanı bir anda yok edebilecek devasa bir göç dalgalanması yaratırsınız. İşte bu yüzden operatörlerin inanılmaz hassas bir dans yapması gerekiyor. Önce iki adanın hızını yani frekanslarını milimetrik olarak eşleştiriyorlar. Sonra dalga formlarını yani fazlarını mükemmel bir şekilde üst üste getiriyorlar ve tam ama tam o mükemmel anda saliselik bir hata payı bile olmadan aradaki şalteri kapatıyor ve iki adayı tek bir vücut haline getiriyorlar. Santraller birer birer uyandı, adalar birleşti, şebeke yavaş yavaş kendine geliyor. Ama şimdi son ve belki de en büyük engelle yüzleşme zamanı. Müşterileri yani hepimizi sisteme geri bağlamak. Bu adeta bir talep tsunamisine göğüs germek gibi bir şey. Bunu mutlaka yaşamışsınızdır. Uzun bir kesinti olur, sonra bir bakarsınız yan sokağa elektrik gelmiş ama sizin eviniz hala karanlık. Hatta karşı komşunuzun ışıkları yanar, sizinki yanmaz. Neden diye sorarsınız. İşte bunun çok ama çok önemli bir sebebi var. Bu gizemli durumun teknik bir adı var. Soğuk yük çekişi. Olay şu. Elektrikler kesikken evinizdeki bütün cihazlar, buzdolabı, klima, televizyon, şarja takılı telefonlar hepsi kapalı ama aslında pusuya yatmış bekliyorlar.
Elektrik geri geldiği o tek bir anda hepsi aynı anda ben de varım diyerek şebekeye hücum ediyor. İşte bu, o bahsettiğimiz talep tsunamisini yaratıyor. Ve bu ani talep patlaması normal bir zamandaki talebin tam on katına kadar çıkabiliyor. Düşünün, daha yeni yeni ayağa kalkan, hala çok hassas olan bir şebekeye on kat yük bindirirseniz ne olur? Her şey yeniden çöker. İşte bu yüzden operatörler bölgelere enerjiyi yavaş yavaş, bu tsunami'yi dikkatlice yöneterek adeta bir barajın kapaklarını milim milim açar gibi verirler. Bütün bu anlattıklarımız aslında bize tek bir şeyi hatırlatıyor. O düğmeye bastığımızda yanan ışığın arkasında sürekli tetikte bekleyen sessiz koruyucular var. Onların işi en kötü senaryoya her an hazır olmak. Peki bu hazırlık ne demek? Her adımı, her saniyesi en ince ayrıntısına kadar planlanmış sistem kurtarma planları demek. Çoğu zaman boş boş bekleyen ama inanılmaz maliyetli olan her an göreve hazır yedek üniteler demek. Ve tabii ki bu planların kağıt üzerinde kalmaması için sürekli yapılan tatbikatlar ve alınan güvenlik önlemleri demek. Evet, elektrik şebekesi insanoğlunun yaptığı en büyük, en karmaşık makina. Bu da bizi son bir soruya getiriyor. Her gün kanıksadığımız, varlığına tamamen güvendiğimiz ama ancak yok olduğunda ne kadar hayati olduğunu fark ettiğimiz başka hangi görünmez sistemler var hayatımızda?